Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Minecraft videosuyla daha karşınızdayım. Alkış. Evet, bugünkü videomuzda Survival seriye başlıyoruz. Bu birinci bölümümüz olacak ve başlayalım. Bütün yani Minecraft'ta başladığınız bir dünya kurduğunuz zaman ilk önce odun kasacaksınız. Yani bunları bilirsiniz diye ben size söyledim. Evet. Uzun zamandır Minecraft videosu gelmiyordu. Özlediğinizi bilmiyorum. Özlediğiniz mi, özlemediğiniz mi bilmiyorum. Gerçekten. O zaman özlediyseniz çok teşekkür <laughs> ederim. Neden teşekkür ediyorum bilmiyorum. Evet. O bir ağaç gitti. Şimdi ben buradan bunu alırım. Evet, bütün odunları alayım. Ee, alayım şunları. Bam bam bum gam. Evet. Crafting table'imiz hazır. Bir, bir, bir. Evet. Tamam. Şimdi bu seride zombiler falan olacak. O zaman o yüzden onlardan korumak için bir kılıça gerek var. Şimdi biz kendimiz yapmayı biliyoruz. Bu işleri biliyoruz zaten. Evet. Çok kolay zaten. Eğer oynayabilseydim. <laughs> Evet. Evet. Bütün eşyalarımızı yaptık. Ee, bunu kasalım. Ve gece olmadan benim bir... Evet. Nasıl olmasın? Oh, tamam. Şimdi yemeğimiz var. Bir de şeyimiz var. Bu adını unuttum. Neydi? Unuttum işte, siz bilirsiniz. Ben unuttum adını. Evet. Bizim şu an keçiye gerek var bize. Keçi. Keçi, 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 keçi. Keçi. Keçi istiyorum. Keçi. Evet. Bu arada ee, kıyafetim nasıl? Güzel mi? Skinim iyi mi? Bence iyi ya. Evet. Bize şey lazım. Neydi? Keçi. Evet. Keçi görüyor musunuz siz? Ben bilmiyorum. Çünkü ben şu an tek başıma bir yalnız yalnız başıma. Aa, bak demeyi unuttum. Ejderhalar var bu serimizde. Bakın mesela bu ejderha bize bizde olmadı. Zümrüt yok bizde. O da önemli. Aa, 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 aa köpekçik. Aa, sen açsın. Ye, ye, ye. Al bismillah. Yeme.
Bırakalım. Evet. Şu ana kadar sevdiyseniz bu seriye yorumlara yazabilirsiniz. Bu serinin devamı gelsin mi gelmesin mi? Evet. Yani bunu alalım. Bunu istemiyorum. Evet. Keçi, keçi. Keçiciğim sen sen çok güzel bir keçisin biliyor musun? Aa, orada da keçi var ama bize beyaz keçi lazım. Seni de yemek olarak alayım. Şey benim settinglerim bozuk biraz. O ilerideki bölümlerde düzelecek. Yes be. Sonunda gece olmadığında evet. Şimdi kendimize bir yatak yapabiliriz. Ve bam gum bam gum bip bup bip. Ve yatağımızı yaptık. Şu an moblardan korunabiliriz. Bu çok iyi bir şey. Zaten korkmuyorum da. Yani. <laughs> Sadece Allah benim cezamı vermesin. Gelir mi bana? Geldi. Bravo. Bravo. Öl. Öl. Ben, ben alamayayım ya. Ne olurdum diye zaten benim. Evet. Buradan gidelim, buraya gelelim. Abi keçi daha. Bak keçi lazım olduğu zaman gelmiyordu da. Şimdi lazım olmadı. Kaçırdım. Lazım olmadığı zaman geliyorlar. İşte Brawl Stars'la aynı. Benim tersim konuşuyor. Bu arada bir önceki videolarımızı görmediyseniz onlara da bakmayı tabii gidebilirsiniz. Bir şey fark ettim. Benim canım azalmış. Burada da garip bir yer var. Oraya inelim mi? Hadi. Hoppa. Nereye iniyor? Yok ben alamayayım ya. Sıkıntı ya. Evet. Hoppa. Balık. Balık. Ben balık öldürmem. Aa. Aa. Ben ben saldıran bir mob görmedim hala ya. Ejderha saldırır da vurursak ama saldırmadı. Yani saldırmadı çünkü akıllıca oynuyorum. Evet. Yavru, yavru keçi, yavru at.
Aa, aa, kırayım mı? Sinirlenmediler. Bu arada bu buna bu şeye bayağı bir mod ekledim. Bayağı çok bayağı yani mod ekledim bu dünyaya, yani bu serimize. O yüzden çok göreceksiniz. Böyle bunlar bana sinirlenseler ben direkt olurum ha. Bunu vereceğim bunlar. Ah! Bana mı geliyorlar bunlar? Ah, bana geliyorlar. Yes! Arkadaşlar bakın. Sizin böyle evcil arılarınız var mı? Lan git gel. Lan gel lan buraya. Bakın bakın bende ne var, bak bak. Sen akıllısın. Sen akıllı mısın? Gel. Gel birlikte yürüyelim. Orası o ne lan? Orada bir şey var. Al istemiyorum. Al istemiyorum. Al. Evet. Harcadım. <gasps> Gemi batmış gemi. Ama nasıl batmış gemi olabiliyor? Karada o zaman nasıl batmış gemi oluyor? Bunu kıralım. Hoppala cuppala. Hoppala. Evet. Gel buraya batmış gemi. Yani batmamış gemi. Anladınız mı? Batmamış. Çünkü sandık. Sandık sandık sandık. Şimdi oraya nasıl gidebilirim? Ben buraya base'im yapsam mı ya? Ben... Açıl sezon açıl. Girdim. Evet. Hiçbir şey çıkmadı. Çok kötü bir şey yani. Gece oluyor. Hızlıca uyumalıyım. Hoppala. Ben böyle basacağım basacağım bas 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 bas. Evet. Gece olana kadar ben burada duracağım. Böyle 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 böyle. Evet. Evet, uyuduk. İlk günümüze bu serinin ilk gününü getirdik. Çok güzel. Evet. Güzel. Hoş. Şu an burayı bezim yapsam mı lan? Yapsak mı? Abi burası ne güzelmiş ha. Ben bir koy bulmak istiyorum. Orada iyi bir şeyler var. Evet. Evet. Nerede koy olabilir?
Bence burada koy olur. Koy mu? Sanırım koy bulduk. Sanırım ha. Harika değil, ejderha yuvası. Baksanıza hani ejderha modu var ya. Orada ejderha var. Ejderha, ejder, ateş ejderhası var sanırım. Evet. Ateş ejderhası var. Onu... Oo, ben bu yeni mi bu ejderha? Ben daha önce görmemiştim. Vurar mı lan? Eğer eğerim olsaydı evcilleştirirdim de. Sen bunlar karı koca. Biz onların işine. Evet. Tamam. Var ya bunlar lazım olur ha. Love, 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 love. Sorun ya. Sıkıntı ya. Allah'ım her yerde lav var. Allah bu lavın. Ben buraya gitmedim mi? Aa, hemen dibimdeymiş. Buraya mı gideceğim? Gideyim. Hayır bunu değil. Nereye gideceğim ben? Evet. Buraya gidiyorum. Buraya doğru gidiyorum. Bu hareket etmiyor. Bak. Ha, beyaz o- <coughs> beyaz olan benim. Oo, Mineshaft. İnsan mı lan? Hemen şimdi inmeyeyim. Ejderham olduğunda ineyim. Hadi biraz doğru düzgün setim olsun sonra ineyim oraya. Zaten doğru düzgün set için oraya inmem lazım ya. Taşım yok hala benim. Videonun kaçıncı dakikadayız? on birinci. Evet. Ben nereye gideceğim ya? Buradan devam edeyim. Hareket etmiyor. Buradan devam edeyim. Buradan devam edeyim. Ben bunu sol elime koyayım. Böyle daha rahat olur. Uf ya, çok da ya. Bana eğer saat bedava. Ya zümrüt nereden bulacağım artık, yeter. Ben bu tarafa gidecek, bu taraf yok. Bu tarafa gideyim. Abi. Yeter. Evet. Nerede?
Neredesin? Ben buraya, buraya doğru gideceğim. Bakalım gidecek mi? Hayır, gitmiyorum. Oo, orası neresi? Oha! Bakalım orada ne var? Orada tekrar ejderha gösteriyor. Çünkü anne normal Minecraft'ta öyle bir şey yok. Modda, modla eklenen bir şey yok. Evet. Geldik. Acaba burada ne ejderhası? Uuu, çok güzelmiş. Çok güzelmişler ya. Bak nasıl yüzüyor. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Altın. Altın set yapabilirim. Altın set yapabilirim. Kazanıyorum ki taş lazım. Allah cezasını versin. Ben taş nereden bulabilirim acaba? Tabii ki de yere kazarak ya. En akıllıca şey. Taş işte taş. Bir, iki. Aa! Korktum korktum. Çık, çıkmam lazım buradan. Hop hop. Ay. Çıkamıyorum, yardım edin. Yardım edin. Şimdi nasıl çıkacağım hadi yukarıya, Allah cezanı vermesin. Evet. Tamam, kaç tane oldu? Beş tane yeter mi? Yetmez. Oh, tamam. Bu kadar yeter. Bu kadar yeter. Yukarı çıkmaya başlayalım. Bir tane daha gerek var ya. Çıkarın beni buradan oh, yoldan. Evet. Ben, ben, ben eğer istiyorum yani. Çok güzel ejderhalar çıkıyor ama bulamıyorum, alamıyorum ki. Eğer yok. Evet. Ba bakır set yapabilirim ha. O, oyuna da yeni eklendi. Size de gösterebilirim. Evet. Kaska. Bu arada bu, bu buraya. Lan! Taş kazmayı nasıl? Ya. Of ya. Bu ne ya? Of of. Taş kazmayla kasım, kazamıyor muyduk? Orada uçan adam var. Yok. Boşuna da taş aldım ya.
Eğer nasıl yapılıyor? Eğer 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 yapmak istiyorsak eğer eğer yapmak istiyorsak ne kadar komiyim ya ben. Aa, bundan yapabilirim, güzel bir silah. Yapayım ya. Evet. Evet, burada. Uf, çocuk. Niye ikinci numaraya benziyor ya, Allah cezasını vermesin. Bana bedava eğer ver, yoksa kötü olacak senin için. Tamam mı? Benim yemeğe ihtiyacım var. Benim bir bak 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 bak. Bak bak bak. Puh. Evet. Artık bulduğumuz bütün hayvanları öldürmemiz lazım. Bak. Puh. Kılıç darbesi. Evet. Evet. Hop. Gelin lan karşıma geçin bu. Buradan sanmayayım. Atladım be. Buradan buraya. Evet. Hoppa hoppa. Hı hı. Evet. Yılın on yedinci dakikadayız. Ben bu videoyu bitirsem mi burada yoksa devam edeyim? Yorumlara yazın siz. Orada bir mağara var. Küçücük bir mağara var. Oraya gidebilirim. Evet, oraya gideceğim. Çubuğumla gideceğim. Çubuğum. Çubuğumla gideceğim. Çubuğumla gideyim. Evet, çubuğumla gideyim. Evet. Bir saniye arkadaşlar, ben bir gelip arkadaşlar geri geldim. Bir küçücük bir sorun yaşandı. Sonra düzelttim, geldim. Şimdi bu ağaçlardan kasayım mı kasmayayım mı? Kasacağım. Ee, bambu bambu diye kasalım. Ay, yaklaşmışız. Şey, baksanıza sol tarafa bakın. Map'te yaklaşmış, yaklaşmışız. Oraya gidelim. Bakalım. Şimdi ben buradaysam buraya doğru gideceğim mi? Bakalım. Hayır. O zaman nereye doğru gideceğim? Buraya mı? Bakalım. Oyunun kastı.
Al. Allah. Öleceğim. Öleceğim bu arada. Buraya mı doğru gideceğim? Acilen bize yemek lazım bu arada. Bunları yersem bir şey olur mu? Hayır, yiyemiyorum ki. Hayır ya. Oha. Oha oha. Oha. Evet, bayağı yemek topladık diye düşünürmüş, düşünmüştüm. Buraya doğru gideceğim. Bir saniye koyun öldüreceğim. Bu arada oraya gideceğim çünkü belki bir şansla elmas çıkabilir. Bir şans. Küçücük bir şans. Burası neresi? Aa, oha ben çok uzaklaşıyormuşum. Evet. Evet. Boş. Evet. Zombi abiler. Zombi abilerim. Tamam, sizinle savaşmak zorundayım sanırım. P V P skill'lerimi göstermek istemiyordum ama zorunda bıraktılar beni. Creeper olmasın, Allah rızası için Creeper olmasın. Creeper var. Korktum, başım geldi. Kaç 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 kaç. Geliyor mu? Gelmiyor. Böyle adam olacaklar. Ben uzaklaşıyor muyum, yaklaşıyor muyum bilmiyorum ya. Buraya doğru gideyim. Uf, buradan düşersem ölür müyüm? Ölürüm. Hoppala, hop, hoppala, hoppala, hoppala. Bu arada atlayayım. Ölmedim. Oo, baya... Beni nasıl görüyorsunuz? Yeter ya. Çıkamadılar ki. Ezikler. Buradan kesin ölürüm atlasam. Su yok mu? Su yok. Allah senin cezanı versin. Nereden çıktın sen? Git lan. Git. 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 Ben burayı kapatmak zorundayım. Ben burayı kapatacağım. Ben burayı kapatacağım.
Allah cezalarını vermesin ya. Evet. Buradan nasıl aşağı inebilirim? Yatak koyarsam yapamam. Buradan atlarsam ölür müyüm oraya? Kesin ölürüm ya. Var mı? Mob yok. Evet. Canım olsun atlayacağım. Hop. Şimdi atlayacağım. Oh. Uy. Uy. Dermişim. Hop. Meyzim olsaydı çok gücüm olsa ben buraya atlarım. Havada oyunum kastı. Ah. Allah'ım. Ah, olacağım. Oldum. Olacağım. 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 Nerede? Yakında, yakınımda değil. Oo, öleceğim bu arada. Ben aşağı inemem ki. Kazarak ineceğim. Ya öldüm ya. Evet. Ne kadar uzakta? Oha, sekiz yüz arkadaşlar. Ben tekrar başlayacağım. Her şeyi tekrar başlayacağım. Orada güzel lootlarım vardı ama artık yapacak bir şey yok, oldum. Evet. Hmm. Keşke bu zombi falan ol olmasını kapatsaydım ya. Abi ama o ama oyunum kastı o yüzden ya. Yoksa benim sorunum değil. Oyun. Oyunun sorunu. Uf. Bu video bu videoda olmaz da ben bu seride gürz almayı düşünüyorum. Çok zor olacak ama Allah cezamı vermesin. Ben burada kendimi hapsedeceğim. Evet. Kesinlikle korktuğum için değil. Altında sağlam bir blok var. Da, daha sağlam. Mob var mı? Orada yemek var. Risk yapsam mı ya? Yapacağım. Yemek için.
Parkur yeteneklerimi kullanarak gitmem lazım. Evet. Şimdi yemeğin tam üstündeyim. Bakalım. Yemek. Hoppala. Evet. Dın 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 dın. Dın. İnternetim kasıyor. Dın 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 dın. Kasaba gibi kasıyor. Uh, ah, ah, ah. Şimdi bu benim mezarımın nerede olduğunu gösteriyor. sekiz yüz elli bir blok, evet, gitmem lazımmış. Evet. Evet arkadaşlar. Diğer bölümde mezarımın nerede olduğunu bulmaya gidiyoruz. Mezarımın nerede olduğunu nerede olduğunu bilmek istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve bildirimleri de açın. Ve bir önceki videolarımı da izlemeye gidin. Ve size görüşürüz diyorum ve bye.